Turnuvayı mutlaka kazanmamız lazım. Babama söz verdim. Bu benim son şansım. Ne olur bir şeyler düşün.
Turnuvayı Salih Hoca'yla da kazanırız. Ama şu an asıl sorun okul.
Aman da benim oğlum sporlar yapmış da yorulmuş mu? Ye benim canım.
Anne ekşi.
Ye ye, vitamindir. Gurur duyuyorum ben seninle. Ye.
Gurur mu? Niye?
Niyesi var mı evladım? O Cezeri Koleji'ne girebilmek için kimler kimler sıraya giriyor biliyor musun sen? Ama benim zeki çocuğumun şakkadana kaldılar tabii.
Tabii ya.
Son anda yırttın. Ama bak sıkı çalış. Bir daha öyle kovulmak falan sakın duymayayım. Yakarım.
<laughs> Yakarsın değil mi?
Ne o? Bir sorun mu var yoksa?
Yok ya ne sorunu? Zaten bu mandalina da çok iyiymiş ya. Ben yiyeyim ben bunu.
Ya arkadaşım niye oraya giriyorsun? Acemi misin nesin ya? Takımı batıracaksın. Ne oluyor ya? Ya zaten gerginim, bir de bu çıktı başıma. Merhaba hanımefendi. Size de iyi günler de bir şey soracağım. Neden benim internetim kesiliyor acaba? Evet, kullanıcı numaram bu. <sighs> Tamam, bekliyorum. Zaten bütün ömrümüz beklemekle geçiyor. Yok yok, ben size demedim hanımefendi. Siz işinize devam edin lütfen. Devam. Nasıl? 3 aydır fatura ödenmiyor muymuş? Kesin bilgi mi?